Yaklaşık 2 sene önce yapay zeka konusunda yatırım yapmaya başladık. Tabii yapay zeka çok fazla uzmanlığı olan, çok fazla dalda kullanılabilen bir teknoloji. Bir doğal dil işleme, özellikle Türkçe doğal dil işleme ve doğal dil anlamlandırma, Natural Language Understanding konusunda çalışmalar yaptık. Bu çalışmalar sonucunda ilk ürünümüz işte geçen senenin başında çıktı. KVKK kapsamında dokümanlar üzerinde maskeleme. Önümüzdeki sene birinci çeyrekte çıkışı sağlanacak olan yapısal olan ve olmayan belgeler üzerinden veri yakalama özelliğini hayata geçiren Intelligent Document Processing. Bu kavramda özellikle muhaberat merkezi gibi, dışarıdan, dış kurumlardan gelen belgeler gibi veya içeride ürettiğiniz tüm belgelerde yapısal olsun olmasın üzerindeki almak istediğiniz, yakalamak istediğiniz veriyi otomatik olarak yakalayan yapay zeka destekli bir platform geliştirdik. Tabii teknolojiyi bilenler için biraz detaya gireceğim. Günümüze kadar veri yakalama işi şu şekilde yapılıyordu. Özellikle yapısal formlarda, bu kredi kartı başvurusu tarzı yapısal formlar üzerinde ilk önce çeşitli görüntü işleme, image processing fonksiyonları gerçekleştiriyordunuz. Belgeyi temizliyordunuz. Temizledikten sonra OCR işlemine, karakter yakalama işlemine devam ediyordunuz. Karakter yakalama işleminden sonra da oluşan içeriği bir şekilde anlamlandırmaya çalışıyordunuz. Tabii teknoloji burada çok ilerledi, çok hızlı değişti. Artık bunlar için, bunların her biri için bizim geliştirdiğimiz yapay zeka modelleri var. Belgeyi veriyoruz, image processing yerine belgenin temizlenmesi, düzeltilmesi işlemlerini kendi modelimiz yapıyor. Belge temizlendikten sonra veri yakalama adımı var. Evet, OCR kullandığımız noktalar var ama hedefimiz önümüzdeki senenin sonuna kadar hedefimiz hiç OCR teknolojilerini kullanmadan o görüntü üzerinde içerik yakalamak. İçeriği yakaladıktan sonra yine bir model aracılığıyla o içerik üzerinde hangi verilerin iş emrine dönüşmesi gerektiğini belirleyerek sağlamak. Burada basit bir arayüzümüz var. Bu arayüzde, bu arada Tolga bahsetti, yine Tolga bahsetti sağ olsun, hepsini anlattı. Ürünümüz bir engine olarak çalışıyor, bir servis katmanı olarak çalışıyor. İlla PaperWork'ün bir parçası olması gerekmiyor. Önümüzdeki sene Paperwork'ün kendi içinde bulunan muhaberat merkezi gibi toplu belge işlediğiniz mekanizmayla da entegre çalışıyor olacak. O yüzden burada gördüğünüz ekranlar biraz Cinali ekranları. Sebebi de aslında bizim göstermek istediğimiz arka tarafta çalışan engine, ön taraf istediğiniz gibi olabilir, istediğiniz sistemle entegre olabilir. Şimdi burada zor olarak gördüğümüz, üzerinden veri yakalamanın zor olarak gördüğümüz belgeler var. Bunlardan birincisi talimat, bankalara gönderdiğiniz talimatlar. Genelde bankalara giden talimatlar fax belgesidir ve 96 dpi'dir. Çözünürlüğü, kalitesi çok düşüktür. O yüzden üzerinden veri yakalamak çok zordur. Burada birkaç tane örnek talimat var. Bu arada talimatları KVKK'ya yakalanmamak adına bütün oluşturduğumuz örnek belgeleri kendimiz ürettik. Şuradan birini seçelim. Seçtiğimiz zaman servis katmanı çalıştı. Üzerinden alınması gereken iş emri neyse iş emrini oluşturdu. Tabii bu belgeler karmaşıklaşabiliyor. Biraz daha karmaşık bir belgeye bakalım. Bu belgede üzerinde tablo olan, genelde zahmetli olan kısımlardan bir tanesi budur. Üzerinde tablo olan, yani birden fazla iş emrinin oluşturulması gereken dediğim gibi çözünürlüğü düşük talimat. Birkaç farklı örnek daha görelim. Burada yapıyı anladınız değil mi? Yapı yapısal olması gerekmiyor dokümanın.
Gürcan, bir şey soracağım. Mesela bana böyle bir, evet kork zaten.
Ben bundan korkuyorum.
Bana cevap hakkı doğdu.
Evet.
Demin ben yokken burada laf atmışsın. Örneğin bir ödeme listesi geldi bana Excel'de veya bir formatta, bir PDF olarak. Ben bunu INTELIVUS'a verdiğim zaman oradan bu satır satır ödeme şeylerini çıkartıp arkasından Paperwork'te bir akış başlatıp bu ödeme sürecini tetikleyip arkada bunu ERP'ye kadar götürebilir galiba, değil mi?
Götürebilir. Şimdi yapay zekada içerik tanımayı, içerik anlamlandırmayı bir çocuk gibi düşünmen lazım. Bir işe yeni bir çalışanı aldığın zaman o Excel'i gösterip bak böyle bir Excel geldiği zaman sen şunu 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 alacaksın buradan. Ondan sonra ona göre iş yapacaksın ve yapacağın iş bu olmalı diye eğitiyorsun ya. Bu modeli de eğitmen gerekiyor. Yani örnek belgen olması gerekiyor. Belgenin çıktısının ne olacağını bir yerlerden tanımlıyor olman gerekiyor. Eğer bunu yapıyorsan evet sonucu aynen söylediğim gibi gelen toplu taranmış bir belge de olabilir. Belge grubu da olabilir. Birbirinden fazla belge tiplerinin olduğu bir yığın da olabilir. O yığını ilk önce model ayrıştırıyor. Her bir belgenin ne olduğunu tespit ediyor. Belgeler üzerinden alması gereken veriler neyse onları otomatik olarak alıyor. Devam zaten Paperwork'ün halihazırda çalışan mimarisi. İlk önce onu doküman yönetim sistemine kazandırıyor. Doküman yönetim sisteminde yaptığınız tanımlara göre de otomatik olarak bir süreç başlıyor.
Oldu mu? Oldu. Oldu. Evet, başka bir doküman tipine bakalım. Bunlar da resmi evraklar. İşte bizim yaptığımız küçük çalışmalar sonucunda şeyi fark ettik. Bazı resmi kurumlardan şirketlere gelen yazılar var. Bunlar miatlı yazılar. Belli bir süre içinde cevap vermemiz gereken yazılar. Bir tane örneğe bakalım. Bu da yine Yenişehir 19. Ağır Ceza Mahkemesi diye uydurduğumuz bir kurumdan gelen bir yazı. Serbest yazı. Bu serbest yazıdan alınması gerekenler belli. Bunları kullanarak oluşturulan iş emri soldaki gibi. Yani şu tarz mekanizmalar kurmak aslında kolay. Bana bir resmi yazı geldi, otomatik sisteme girdi, üzerinden iş emri çıkartıldı. Kurumun içindeki servis katmanından o iş emrine göre gerekli sorgular yapıldı. Sorguların sonucunda verilmesi gereken cevabın matbu yazısı belli. O matbu yazı içerine oluşan veri otomatik eklendi ve otomatik cevap verildi. Bunun gibi mekanizmaları kurmak artık çok kolay. Bir tane daha örneğe bakalım. Evet, bu biraz daha karışık. Dediğim gibi çeşitli taleplerde bulunulmuş. Üzerinden kaç tane iş emri çıkartılması gerekiyorsa hepsini çıkartabiliyor. Bu daha karmaşık bir belge, bir beyanname. Beyannamenin üzerinde tabii sayfalarca giden bir beyanname bu. Beyannamenin üzerinde aslında özet bilgileri almak için bir eğitim yapılmış. Talep öyleymiş, öyle bir eğitim yapılmış. Buradaki beyanname üzerinden ihtiyaç duyulan özet bilgiler alınmış. Bu arada benim sunumumun süresi yaklaşık bir saat önce bitti. Tolga sağ olsun onu bitirdi. O yüzden ben çok kısa keseceğim. Buyurun.
Hocam Bey, bu belgeler farklı farklı dillerde olabilir mi?
Olabilir. Latin dillerin hepsini destekliyoruz. Önümüzdeki sene Arapça için bir çalışmamız var. Arapçada değil aslında Farsi. Farsi için bir çalışmamız var. Önümüzdeki sene Dubai'de yapılan bir yarışma var. Bu yarışma için onların devletinin duyurduğu bir çağrı var. Bu çağrıya göre bizim dilimizde yapay zekayla geliştirdiğiniz herhangi bir ürünü getirin, biz değerlendirmeye alalım diyorlar. Biz o yarışmaya katılma kararı aldık. 3 ürünümüz için de destekliyor olacağız. Onun haricinde Latin dillerin hepsini destekliyoruz. Tabii şöyle bakmak lazım. Bu soru şöyle önemli. <clears throat> Biz kendi modellerimizi kullanıyoruz. Kendi eğittiğimiz modellerimizi kullanıyoruz. Bu çok zahmetli ve yorucu bir iş. Bu modeli oluşturmak için geçtiğiniz süreç, işte yeterince içerik üretiyorsunuz, bu içerikleri temizliyorsunuz. Temizledikten sonra dünya kadar donanımla bu modeli eğitiyorsunuz. Neden kendi modelimizi eğitiyoruz? Şöyle bakın, ChatGPT'ye zaten sorduğunuzda Türkçe başarı ne kadar dediğinizde %70 olduğunu cevaplar. Yani global modellerin hepsi İngilizce eğitilmiştir. Başarı seviyesi lokal dilin seviyesine göre düşüktür. Zaman içinde artabilir ama şu andaki oranlar %70 civarında. O yüzden biz kendi modelimizi eğitiyoruz. Bu modeli eğitirken de şu süreçlerden geçiyoruz. Tabii ben size gıcır gıcır belgeleri gösteriyorum. Gerçek hayatta belgeler bu kadar temiz değil. Fax belgelerine bakın. Kullandığınız fax gönderim cihazının kalitesine göre ortasında çizgiler olur, yamukluklar olur, delikler olur, zımbalar olur vesaire vesaire. Bir, ilk önce bu tarz belgeleri alıp operatörler aracılığıyla best option neyse çeşitli image processing algoritmalarını uygulamasını sağlıyoruz. Daha sonra modelimizi eğitirken hangi image türünde ne tür bir eğitimden, ne tür bir image processing'den geçmesi gerektiğini modelimize eğitiyoruz ve genel anlamda modeli bol örnekle eğitmeye çalışıyoruz. Örneğiniz ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Teknik anlamda aslında modellerde zero shot veya few shot kavramları var. Buna göre modeli hiç eğitmeyebiliyorsunuz. Çok az bilgiyle eğitebiliyorsunuz. Evet, biz kendi modelimizi eğittiğimiz için çok az bilgiyle onun üzerine, yani yeni bir belge tipinde şunları yapacaksın diye eğiterek çok süratli bir şekilde onların işlenmesini sağlıyoruz. Aslında bir şeyi daha göstermek istiyordum. Ben bu konudan bağımsız olarak hemen 2 dakikada onu da özetlemek istiyorum. Tolga ürünün adını söyledi. Çoğu yaptığı şeyi de söyledi. QueryInsight, gözünüzle görmeniz için bu ekranı açmak istiyorum. QueryInsight şu: verdiğiniz sınırlı içerik üzerinden soru cevap yapabiliyorsunuz. Önümüzdeki sene 3 tane hedefimiz var bizim. Bunlardan bir tanesi dikey bir ürün çıkartmak. Dikey üründe verdiğiniz belgelerin işte repository neresiyse oradaki belgeleri alıp bu sisteme dahil edebilirsiniz. Veyahut da web sitesi dedi Tolga. Evet, verdiğiniz web sitesi içeriklerinde gidip otomatik alan, crawl eden, crawl ettikten sonra indeksleyen ve sisteme dahil eden dikey bir çözüm çıkartıyoruz.
Bu yapı yine bir engine halinde çalışıyor. Paperwork'ün de bir parçası olması için tasarlandı. Buna göre Paperwork'ün belgeleri kabinet adı verilen gruplarla doküman yönetim sistemine dahil ediliyor. Bu kabinetler üzerinde de içerik üzerinden soru cevap yapabiliyor olacaksınız. Bir diğer konu, PaperWork kullanıcıları bilir. Paperwork'ün çok gelişmiş bir portali var. Bu portalde nasıl yaparım videolarından tutun, işte örnek kod parçacıklarına, örnek süreçlere kadar bir sürü içerik var. Bu içeriği sisteme dahil ediyoruz. Buradaki örnek de onunla alakalı. İçerik üzerinden de artık soru cevap yapabiliyor olacaksınız. Hazır hemen yazmadan sorularımdan bir tanesini kopyalıyorum. Bizim mimarimizde index server adı verilen bir yapı var. Index server gidip belgelerin içeriğini alıp tam metin indeksleyen, son kullanıcının da tam metin arama yapabilmesini sağlayan bir yapı. Bu nedir diye sorduğunuz zaman ürünün arayüzleri tamamen arayüzleriyle entegre olacak. Bu nedir diye sorduğunuz zaman cevabını alabiliyorsunuz. Ben daha fazla uzatmayacağım çünkü süremizi de çok fazla aştık. Hemen benden sonraki konuşmacı arkadaşıma bırakacağım. Bütün gün buradayım. İstediğiniz zaman gelip soru sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Tolga'dan daha fazla etki bıraktım, değil mi?
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ve şimdi sahneye